Arkadaşlar merhaba, ben Emre Yıldırım. Tuşba Fen Lisesi uzaktan eğitime devam ediyoruz. Bugün onuncu sınıfların optik ünitesinin e, aynalar kısmına giriş yapıyoruz. Düzlem aynalarda yansımayla başlayacağız. Değerli arkadaşlar, e, yansıma çeşitlerimiz iki tane. Bunlar önemli. Bunlardan bir tanesi düzgün yansıma, diğeri de gördüğünüz gibi dağınık yansıma arkadaşlar. Düzgün yansıma bizim aynalarda gördüğümüz, düzlem aynalarda gördüğümüz ya da düz e, parlak yüzeylerde gördüğümüz yansıma şeklidir. Mesela e, şu ayna ise değerli arkadaşlar, ışın gelir buna çarpar, sonra geldiği açıyla tekrar diğer taraftan yoluna devam eder. Yani simetrini çizmiş olur ki biz buna ne deriz? Düzgün yansıma deriz. Değerli arkadaşlar bakınız, e, mesela bir e, göl kenarında olduğunuzu düşünün. Şu göl bulutsuz e, açık bir günde şu gölse arkadaşlar, mesela şurada bir dağ var ya hani, bu dağın biliyorsunuz gölün içerisinde yansıması vardır. Aynı boyda şekildeki gibi böyle görürsünüz, çok güzel bir doğa harikasıdır değil mi? Veya bir ağaç vardır mesela burada. O ağacın yine gölün içerisinde ya da o akarsuyun içerisinde ya da denizin içerisinde görüntüsünü görürsünüz. Mesela bu düzgün yansımaya örnektir değerli arkadaşlar. Bir de dağınık yansıma var. Bu da düz olmayan veya işte mat yüzeylerde ışın gelir mesela buradan şu şekilde gider. Sonra buraya çarpar, bu şekilde gider. Sonra mesela buraya çarpar, bu şekilde gider arkadaşlar. Bu da dağınık yansımaya örnektir arkadaşlar. Dağınık yansıma mesela evimizde düz olmayan yüzeylerde böyle hafiften parlak olan yüzeylere baktığımızda cisimlerin böyle karışık kuruşuk görüntülerini görürüz değil mi? O mesela dağınık yansıma örnektir. Dağınık yansıma arkadaşlar bizim sağlığımız açısından önemli. Dağınık yansıma sayesinde arkadaşlar gözümüz bozulmuyor. Yani bu ne demek? Eğer her şey düzgün yansısaydı gözümüz bozulacaktı. Hatta dağınık e, gözümüzün sağlığı için önemli. İçin önemli. Arkadaşlar e, renkleri ayırt edemeyecektik eğer her tarafta düzgün yansıma olsaydı. Dağınık yansıma sayesinde e, renkleri birbirlerinden de aynı zamanda ayırt edebiliyoruz. Onun için dağınık yansımanın hani sağlığımız açısından da önemli bir tarafı var. Şimdi gelelim düzlem aynalarda yansımaya arkadaşlar. Yani asıl konumuza. Düzlem ayna şekildeki gibi bir ayna değerli arkadaşlar. Buraya bir ışın geldiğinde değerli arkadaşlar çok önemli olan nokta şu. Bu gelen ışın olsun. Gelen ışın. Mutlaka ve mutlaka bundan sonraki süreçte arkadaşlar hep yapacağımız bir şey. Yüzeye, yani ışının düştüğü noktada yüzeye bir tane dik çiziyoruz. Ve bunun adına ne diyeceğiz biz? Normal. Unutmayın arkadaşlar, mutlaka o normali çizmemiz lazım. Soruyu çözmemiz için, doğru çözmemiz için. Gelen ışın e, normalle alfa açısı yapsın. Aynayla da beta açısı yapsın arkadaşlar. Eğer bu ışının yansımış halini e, öğrenmek istiyorsak bu arkadaş alfa ile gel, geldiyse yine yansırken normalle alfa açısı yapar. Yine yansırken aynayla beta açısı yapacaktır arkadaşlar. Alfa ile beta normal yüzeye dik olduğu için arkadaşlar doksan derece olmak zorunda. Buna çok dikkat edin. Çok çok önemli bir tanımdan bahsedeceğim şimdi. Bakınız, E, bu alfalara gelen ışının e, normalle yaptığı açıya ne diyeceğiz? Gelme açısı arkadaşlar. Yansıyan ışının normalle yaptığı açıya da ne diyeceğiz? Yansıma açısı. Bakın size sorularda gelme ya da yansıma açısı sorulacaktır. Gelme ya da yansıma açıları arkadaşlar normal yapılan açılar. Bunu unutmayın. Ee, gelen ışının aynayla ya da yansıyan ışının aynayla yaptığının özel bir ismi yok. Dolayısıyla hani onu sadece cümle içerisinde aynayla yaptığı açı nedir diye sorabilirler ama gelme ya da yansıma açısı nedir dediklerinde tekrar söylüyorum. Normalde yapılan açılara bakılmak zorunda. Bunu unutmayınız. Burada bir notumuz var arkadaşlar. Eğer bir ışın, mesela şu aynamız olsun. Aynaya dik geliyorsa, bakın bu gelen ışın aynaya dik geliyorsa, normalde zaten aynaya dik değil, o zaman gelen ışınla normal sıfır derecelik açı yapacaktır. Dolayısıyla yansırken de sıfır derecelik açı yapması demek yani kendi üzerinden geri döner arkadaşlar. Ne zaman ışın yüzeye dik geldiğinde, unutmayın, ayna yüzeyine dik geldiğinde kendi üzerinden geri döner. Buna dikkat edeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada mesela birkaç tane uygulama verelim. Ee, birinci sorumuz şöyle olsun. Işın e, X aynası ve Y aynasından oluşan bir düzenekte ışın X aynasına yirmi derecelik açı yaparak geliyor. Y aynasından yansıma açısını sormuşuz değerli arkadaşlar. Bakın izlediği yolu çizecek olursak sırayla yapalım. Bu ışın geldiğinde biliyorsunuz burayla kaç derecelik açı yapacaktır? yirmi. Eğer size e, X aynasına gelme açısı ya da yansıma açısı sorsaydı bunlar da biliyorsunuz yetmişer derece olacak, yani tamamının doksan derece olması için. X aynasına gelme açısı ya da X aynasından yansıma açısı yetmiş derece olacaktır. Ama onu sormuyor. Devam edelim. Burası yirmi ise biliyorsunuz şurası kaç derecelik açı yapar? yetmiş. Işın e, yansırken yine aynayla yetmiş derecelik açı yapar. Ama aynayla yapılan açıyı sormamış. Tekrar söyleyelim. Nereyle yapılan açıyı soruyor? Normalle yapılan. Çünkü bunun ismi yansıma açısı ya da gelme açısı normal yapılan açıydı. Dolayısıyla cevabımız kaç derece olacaktır arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yirmi derecedir diyeceksiniz. Şimdi gelelim yan taraftaki soruya. Bu soruda da diyor ki üç tane aynamız var. X, Y, Z aynalarımız. X aynasına otuz derecelik açıyla gelen ışının Z aynasından kendi üzerinden geri dönebilmesi için alfa açısı kaç derece olmalıdır diye sormuş. Bakın birlikte çözelim hemen. otuz dereceyle gelen ışın yine aynayla otuz derecelik açı yapacak şekilde yansıyıp Y aynasına düşüyor. Burası tamamının yüz seksen derece olması için arkadaşlar altmış derece olur biliyorsunuz. altmış dereceyle gelen yine Y aynasıyla altmış derecelik açı yapacak şekilde yansıyacak. Şimdi ışının kendi üzerinden geri dönmesi için biliyorsunuz Z aynasına nasıl gelmesi lazım? Dik değil mi? Peki buradan kendi üzerinden geri dönmesi için, yani buranın doksan derece olması için o zaman alfanın kaç derece olması gerekir? Çok basit bir şekilde otuz cevabını bulursunuz. Arkadaşlar burada birazcık geometrik bilgimizi de e, teyit etmiş olalım. Bir alıştırma yapmış olalım diye özellikle sordum. Bir ışının izlediği yol iki tane aynaya çarparak izlediği yol şekildeki gibi ise diyor alfa açısı kaç derecedir diye sormuş. Biz sadece yüz yirmi dereceyi biliyoruz. Ama e, soruyu çok rahat bir şekilde üçgen bilgimizi kullanarak çözebiliriz. Mesela biz buraya X açısı diyelim. O zaman burası da X açısı olur. Değil mi? Birbirlerine eşit olmak zorunda değil. O zaman bu aradaki açı kaç derece olacaktır arkadaşlar? yüz seksen eksi iki x değil mi? Aynı şekilde mesela buraya Y desem burası da Y olmak zorundadır. O zaman buradaki açı da yüz seksen eksi iki y olur. Şurası da yüz yirmi derece biliyorsunuz. O zaman şu iki arkadaşın toplamının altmış derece olması lazım. Tamamı yüz seksen diye hani. O zaman yazayım ben. yüz seksen eksi iki x artı yüz seksen eksi iki y eşittir altmış derece olacak diye arkadaşlar. Şu altmışı karşıya atalım. üç yüz altmıştan altmış çıkarsa biliyorsunuz kaç çıkacaktır? üç yüz değil mi? Eşittir iki x'e iki y'yi de karşıya atıp iki parantezine alalım. Buradan x artı y eşittir kaç çıkacak arkadaşlar? yüz elli değil mi? Şimdi siz x ve y'nin toplamının yüz elli derece olduğunu biliyorsanız tamamının da yüz seksen derece olabilmesi için alfanın yüz seksen eksi yüz elliden yani kaç derece olması lazım arkadaşlar? otuz derece olarak karşınıza çıkması gerekiyor. Oldukça basit bir soru gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar buraya bir not ekledik. O notta da diyor ki eğer diyor bir ışın e, özür dilerim bir ayna alfa kadar döndürülüyorsa e, aynı düzenekteki yansıyan ışın aynı yönde iki alfa kadar döner. Bakın buraya da not ettik. Bir ayna alfa kadar dönüyorsa yansıyan ışın aynı yönde onun iki katı kadar dönecektir. Mesela burada da modelledim onu. Arkadaşlar bakın bu ışının aynayla e, yansıdığı ilk hali. Ben aynayı kırmızı şekilde çizdim. İkinci durumda alfa kadar e, açı yapacaksak yansıyan ışın buydu ya hani. Şimdi o yansıyan ışın aynı yönde aynayla aynayı bu tarafa doğru çevirmiştik. Yansıyan ışın da bu tarafa doğru döndü. Gördüğünüz gibi kaç derecelik açı yapmış oldu? iki alfa değil mi? Bakın hemen yan tarafa basit bir soru sordum. Dedim ki bu ışın e, düzeneğinde ayna alfa on derece döndürülürse görüntüyü çiziniz diye sormuşuz. Mesela ben hemen ilk, açı, ilk durumunu çizeyim size. otuz dereceyle geldiği için yine otuz derecelik açı yapacak şekilde yansımıştı. Şimdi aynayı saatin yönünde on derece çevirelim. Yani aynayı şu hale getiriyorum bakın dikkat ederseniz. Aynayı bu tarafa doğru on derece çevirdiğim zaman yansıyan ışın bu tarafa doğru kaç derece dönecekti arkadaşlar? Unutmayın yirmi derece değil mi? Yani şekildeki gibi hareket ettirirsiniz yansıyanı. Bakın aynayı on derece, yansıyan ışın ise yirmi derece aynı yönde çevirmiş oldum. Bakın bunun uygulamaları var. Ee, mesela benim beğendiğim, çok beğendiğim bir sorudur bu. Bakın buradaki bütün noktalar arasındaki uzaklıklar eşit verilmiş. Diyor ki başlangıçta buradan gelen ışın A noktasından yansıyorsa aynı ışının B noktasından yansıması için ayna hangi yönde kaç derece çevrilmelidir diye sorulmuş. Çok güzel bir soru değerli arkadaşlar. Ee, sizden isteğim şu. Noktalar arası uzaklıkları eşit olduğu için biraz önce burada da üç bölme vardı. Burada da üç bölme vardı. Yani bu ikizkenar dik üçgen olan kırk beş kırk beş doksan üçgeniydi değil mi? Yani başlangıçta şuradaki açı kırk beş dereceydi.
Ee, şimdi dört yüz elli değil, yanlış anlaşılmasın, kırk beş derece değil mi? Evet. Şimdi ışının B noktasından yansıdığı hali düşünecek olursak bu sefer bu özel bir üçgene girecek dikkat ederseniz. üç, dört değil mi? beş üçgen olacak. üç, dört, beş üçgeni de takdir edersiniz ki otuz yedi, elli üç, doksan üçgenidir. Yani otuz yedinin karşısındaki açı otuz yedi derece. elli üçün karşısındaki şu açının, özür dilerim, dördün karşısındaki şu açının da elli üç derece olması lazım o zaman. Az önce kırk beş dereceydik. Şimdi elli üç derece olduğumuza göre demek ki değerli arkadaşlar şu ışın, yansıyan ışın kaç derece dönmüş oluyor? elli üç eksi kırk beşten sekiz derece değil mi? O zaman hani bizim kuralımız neydi? Ayna alfa kadar dönerse yansıyan ışın e, iki alfa dönerdi ya. Biz burada iki alfayı kaç derece bulduk? sekiz. Demek ki aynamız arkadaşlar kaç derece döndürülmüş? dört. Hem de e, bu tarafa doğru yansıyan ışın saat yönünde döndüğü için demek ki aynayı da biz saat yönünde çevireceğiz. Kaç derece arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dört derece olmak zorundadır değil mi? Şimdi bunun bu döndürme sorularını daha çok kutu içerisindeki gizli ayna sorularında verirler. Bu sorular standarttır arkadaşlar. Çok da basittir. Bakın bir I ışını geliyor. Ayna kutunun içerisindeki o gizli aynaya çarptıktan sonra I bir gibi yansıyor. Sonra aynı I ışını gelip kutunun içerisindeki gizli aynaya çarpıp I iki şeklinde yansıdığına göre o kutu içerisindeki aynayı hangi yönde kaç derece çevirmişizdir diye soruyorlar. Bakın bu tarz sorularda benim tavsiyem önce şu yansıyan ışınları birleştirin değerli arkadaşlar bakın. Şu yansıyan ışınları birleştirin. Sonra geometrik bilgimizi kullanacak olursak hani burası mesela otuz derece, burası da elli derece oluyor ya paralellikten. otuz buraya iniyor, elli de buraya iniyor. Toplam burası seksen ise aralarındaki açı kaç derece oluyor? O zaman yüz değil mi? Şimdi bizim yansıyan iki tane ışınımız var ya hani I bir, önce I bir gibi yansımıştı, sonra I iki gibi yansımıştı. Aralarındaki açıyı bir yüz buldum. Bir de kaç derece bulmuş olurum o zaman arkadaşlar? Tamamı üç yüz altmış olduğu için buraya da iki yüz altmış yazarız. O zaman şimdi sorunun çözümünde iki ihtimaliniz var. Eğer saat yönünde döndürülmüşse, yani buradan buraya gelmişse yüz derece çevirmişiz. Ya da saatin tersi yönde çevirmişsek arkadaşlar iki yüz altmış derece çevirmişiz. Yani, yani ya yüzün yarısını alacağız ayna için ya da iki yüz altmışın yarısını alacağız. Peki hangisini kullanmamız lazım? Bunu da hemen şöyle göstereyim size. Işının ilk geldiği hal, bu da ikinci hal yani şöyle. Bu ilk hal, bu da ikinci hal. Demek ki aynamız başlangıçta bu şekilde duruyor değil mi? üç aşağı beş yukarı hani yakın. Sonra e, yine I ışınımız aynı ışın. Bu sefer I iki gibi çıkmış. Şuna I bir diyelim. Şuna da I iki diyelim. Bu sefer de aynamız o zaman şekildeki gibi durması lazım. üç aşağı beş yukarı. O zaman biz aynayı buradan buraya getirdiğimize göre hani şu tarafa doğru çevirmişiz değil mi? Saat yönünde. Yani bunu kullanmışız arkadaşlar. O zaman yansıyan ışın yüz derece dönmüşse ayna onun yarısı olan arkadaşlar yüz bölü ikiden kaç derece dönecektir? elli deyip olayı bitireceğiz. Şimdi bununla ilgili başka soruları da göster.
Yine bakın benzer sorular çözecek olursak. Yine arkadaşlar kutunun içerisinde gizli bir ayna var. I ışını geliyor. Önce I bir gibi yansıyor, sonra I iki gibi yansıyor. O zaman aynayı kaç derece çevirmişiz diye sormuşlardır. Hemen bir önceki soruda yaptığımız gibi şu yansıyan ışınları bir birleştirelim. Şöyle değil mi? Ee, arkadaşlar bakın burası otuzsa bu doksansa bu da doksan ya hani. Burası kaç derece yapar? altmış. Dolayısıyla hani yansıyan iki ışın arasındaki açıyı hemen şuraya tespit edelim o zaman. yüz elli derece olacaktır değil mi? Şu geniş açıda o zaman iki yüz on derece olur. Yani o zaman biz soruyu çözerken ya yüz ellinin yarısını alacağız ya da iki yüz onun. Şimdi hangisini kullanacağımızı da az önce yaptığım gibi hani önce ışın böyle geliyor, yukarı doğru göndermiş değil mi? O zaman ayna üç aşağı beş yukarı şu şekilde duracaktır. İkinci durumda da arkadaşlar ışın gelmiş bu sefer e, bu şekilde gitmiş. I iki gibi gitmiş. Yani şekildeki gibi o zaman aynayı yerleştireceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar dikkat ederseniz bizim aynamız bu şekilden bu şekilde gelmesi için bu tarafa doğru döndürmemiz lazım değil mi? Yani biz yansıyan ışını bu tarafa doğru çevirmişiz. O zaman şu iki yüz onun yarısını alacağız. Yani aynamız saatin tersi yönünde iki yüz on bölü ikiden kaç derece o zaman arkadaşlar? yüz beş derece dönmüştür diyeceğiz. Bakın yine yan tarafta buna benzer bir soru daha hazırladım. Ee, e, önce yine I bir şeklinde çıkıyor. Sonra aynayı döndürdüğümüzde I iki gibi yansıdığına göre bu iki ışına göre hani ayna hangi yönde kaç derece çevrilmiştir diye soruyor. Hemen yine aynı şey yapalım arkadaşlar. Birleştirelim. Paralellikten burası yirmi, burası da elli ya, toplam kaç derece yapar burası takdir edersiniz ki yetmiş değil mi? O zaman şurası da kaç derece yapacaktır? üç yüz altmış eksi yetmiş, iki yüz doksan derece değil mi? O zaman ya yetmişin yarısıdır cevabımız ya da iki yüz doksanın yarısıdır. Yine hangisini bulacağımızı çok rahat bir şekilde çözelim. Önce ışın gelmiş bu şekilde gitmişse, I bir şeklinde gitmişse, yani yaklaşık olarak çiziyorum. O zaman aynam şu şekildedir değil mi? İkinci durumda da ışın gelmiş böyle gitmiş bu sefer. Yani o zaman aynam da şu şekilde durmak zorunda. Yani ben aynayı şu şekilden hafiften saatin tersi yönünde çevirmişim. Yani yine o zaman bu yönü kullanacağım. O zaman ayna yine saatin tersi yönünde yetmiş bölü ikiden arkadaşlar otuz beş derece dönmüştür diyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi diğer konuda, diğer durumda da düzlem aynalarda görüntü çizimi ve özelliklerini göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin.